Mühimmatlar sende mi Fatih?
Komutanım onları Metin almıştı yanına ya.
Ne?
Ya kutular onun yanındaydı komutanım. Burada yalnızca
Kaç tane var lan?
10 tane var komutanım.
Oğlum nasıl olur lan böyle bir şey? Ha? Nasıl olur lan böyle bir şey? Lan bugün her şey ters gitmek zorunda mı ya?
Komutanım geliyorlar. Köyden çıkıyorlar komutanım.
Bizimkiler hala orada. Hayattalar. Hazırlıklı olun beyler. Adamlarımızı alacağız oradan.
Miro.
He.
Bu herif kan kaybından geberecek ha.
Çok üzüldüğümü söyleyemeyeceğim. Bence bir sakıncası yok yani.
Bacağını keserim. <laughs> Monsieur Miro, Kaptan Long John Silver'ı tanır mısınız?
He. He.
Onun gibi karizmatik olur.
Ya Jiyan yürüyelim. Bu herif konuştukça benim tansiyonum inip çıkıyor.
Tamam. Ama önce halletmemiz gereken bir iş var.
Ne var ya?
Şu iki asker.
He doğru ya. Sivil çıktı öyle mi? Sizi yaramaz askerler sizi. Ya Agit Eval. Ha bu ikisini vurmak istersin kardeşim. He? Ya zaten sende oldum olası bir yufka yüreklilik sorunu vardır ha. Neyse neyse. Vur ulan şunun ikisini. Ulan. Ulan ne oluyor?
Mevzi alacak hiçbir yerin kalmadı. Artık benimsin.
Ben sana demiştim bak iyi ki telsiz almışım.
O sensen uzman.
Ta kendisi. Eğer arkadaşlarımın kılına zarar gelirse kafanı öyle dağıtacağım ki parçalarını toplamak yıllar alacak Miro.
Lan şunların kafasına silahları dayayın çıksın ortaya. Hadi. Hadi bakayım. Şimdi sen çık ortaya.
Ciddiyim Miro. Onları bırak. Üçünü de.
Asla.
Bonjour Monsieur Kanat.
O köpek de kıpırdamasın. Hadi onları bırak. Hemen. Karar vermende yardımcı olayım Miro. Sağ arkanda üçüncü adamın omzuna bak. Sol taraf. En baştaki. Ayağına bak. Şimdi yanındaki zillinin tam kafasına bak.
Dur dur ulan yapma. Dur.
Ne oldu Miro? Neden durduk? Olmaz mı diyorsun? O zaman günün sürprizi.
He? Ah, ah, ay, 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 ay. Ula ula bacağımdan vurdu beni. <laughs>
Jiyan, bundan sonraki sana. Hemen bırak onları. Hemen. Umarım blöfümüzü yerler. Son iki mermi.
Komutanım şu üçünü indirelim. Liderlerini indirelim komutanım.
Adamlarımızı oradan sağ salim çıkartmamız lazım Vedat.
Jiyan bırak şunları.
Şimdi sıra liderlerde. Hadi vedalaşın.
Jiyan bırak şunları diyorum.
Tamam. Sen dediğin gibi olsun.
Bırak. Üçünü de. Hemen. Hadi beyler.
Fatih. Adamlar toparlanmadan gidelim buradan.